Yayına geldik. Avcılar'da bir insanın şöyle bir şey yaptığı karşılandı. İnsan ilk önce suya giriyor, sonrasında kendine benzin döküyor, sonra kendini ateşe veriyor ve bunu tam da Avcılar Gümüşpala Mahallesi'nde yapıyor. Haydi bakalım görüntü gelsin. 1, 2, 1 minutes. Evet, şimdi bir sonraki de İstanbul'da kar yağışı bekleniyor ve bu kar yağışının bitmesi ancak bir hafta bekleniyor. Ve uzmanlar diyor ki yağmurlar şiddetlenecek, evlerinizden çıkmayınız. Avcılar son dakika. Evet, şimdi Mehmet abiyi yayında canlı yayına davet edeceğiz. Artçı depremler bekleniyor mu demişler. Zaten şu anda sallanıyoruz. Balıkesir'de, İstanbul'da da hissedilen Balıkesir yönlerinde olan bir depremi İstanbul Avcılar olacak şekilde de hissedilmiştir. Uyarıyoruz, evlerinizden çıkınız. Evet, şimdi Mehmet abiye söyleyeceğiz ki hiç kimse zarar görmesin. Artçı depremler veya daha yüksek bir deprem olacak mı? How many times? <sighs> Evet, şimdi artçı depremler tabii ki de olacak. Yani ama yani büyük bir deprem beklenmiyor ama yani evlerinizden çıkınız. Yani sadece bunu Balıkesir'dekiler yapsın. Çok da geçmiş olsun. İyi seyirler. Sizi Nazlı Hanım'a tekrar canlı yayın olarak devam ettiriyorum. Evet, şimdi Mehmet abi konuştu ve herkesin konuşmam sikildi bir saniye. Evet, şimdi İstanbul'da bir tane deprem gerçekleşecek mi? Onu çok düşünüyoruz ama bilmiyoruz. Çünkü İstanbul'da 100 yıl deprem olmayacak diye bir haber almıştık ama oysa ki öyle değilmiş. <clears throat> Evet, şimdi Balıkesir'deki insanların görüntüsünü göstereceğiz ki gerçekten bu görüntüler hiç sona ermeyecek. Balıkesir'deki şu aralar depremler bitmiyor. İnsanlar ölüyor. Evler tükeniyor. Hadi bakalım şu görüntü de bir şekilde gelsin bakalım.
Evet, şimdi Fatih abimize şey yapacağız. Yükleneceğiz. Bu konuda şöyle sallanıyoruz galiba, değil mi? Evet. Mehmet abi de şu an canlı yayına almış bulunmaktayız. Evet. Şimdi şu anda sallanıyoruz yani. Balıkesir'de yine hissedilen bir deprem oluşmuştur. Gerçekten şu an elim ayağım titriyor. Sinan, annemi arar mısın? Evet, şimdi Avcılar son dakikaya gelmiş bulunmaktayız. Avcılar son dakikada bir kız çocuğu servis arabasını bekliyordu ve bir tane lise okuluna giden bir adam geldi kızın yanına ve sonrasında ona gelmesini işaret etti ama kız gelmedi. Sonrasında adam yaklaşmaya başlayınca kız kaçtı. Adam da servisin geldiğini görünce oradan uzaklaştı. Kız ortamın güvenli olduğunu anlayıp servise bindi. Böyle bir Avcılar son dakika gerçekleşti. Evet, tam bir spiker gibi konuştum. Ya bazı yerlerde takıldığım için böyle sesim şey oldu. Şöyle. Evet, şu anda büyük deprem bekleniyor ve İstanbul'da da çok büyük bir şekilde kar var. Evlerinizden çıkmayınız. Aslında böyle güzel okumam <laughs> lazımdı da yapamadım. Neyse. Spiker kadın ikinci gün. İkinci part. İkinci gün ne ya? İkinci part gelsin mi, sevdiniz mi? Hiç yorum atmıyorsunuz. Neyse. Size bir şey göstereceğim ondan önce. Göstereceğim şeyi unuttum. Göstereceğim şeyi bulamadım ama neyse. <sighs> Bay bay.